Merhaba, ben Ahmet Yildiz. Şu anda Londra'nın merkezindeki Westminster Parlamento binasının önündeyiz. Aslında Londra bugünlerde çok hareketli günler geçiriyor. Örneğin bugün Kraliçenin 90. doğum günü kutlanıyor. Bu da Windsor Castle'da. 5 Mayıs'ta Londra'da belediye başkanlığı seçimleri olacak. 23 Haziran'da da Avrupa Birliği'nden çıkıp çıkmama konusunda referandum olacak. Bu referandumda İngiltere halkı İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkıp çıkmaması konusunda karar verecek. Şu anda durum gerçekten belirsiz. Örneğin bu sabah açıklanan bir ankete göre %51'i Avrupa Birliği'nin içinde kalmasından yana, %40'ı çıkmasından yana, %90'ı da belirsiz oluyor. Bu referandum konusunda özellikle Ankara Antlaşması'na etkileri açısından bir takım söylentiler var ortada. <laughs> Maalesef bunlar asılsız. Ama ikisini sizinle paylaşayım. Birincisi, aman Ankara Antlaşması vizesine hemen başvurun çünkü 23 Haziran'da iptal olabilir, sonra alamazsınız. İkincisi ise çok geç kaldınız bile, artık vermiyorlar, yeni başvuranlara red veriyorlar. Bunlar tabii ki asılsız şeyler. Referandumda İngiltere Avrupa Birliği içinde kalmaya karar verirse tabii ki hiçbir şey değişmeyecek. Hani vize açısından ve Türk vatandaşlarının İngiltere vizeleri açısından. Olur da çıkmaya karar verirse bunun tabii ki etkileri olacak. İngiltere açısından tabii ki bunun yararları ve zararları da var. Yararlarından bir tanesi İngiltere'nin her yıl Avrupa Birliği'ne ödediği 8,5 milyar sterlinlik katılım payını ödemek zorunda kalmayacak. Türkler açısından durum ise şöyle. Referandumda red kararı çıktığı zaman İngiltere'nin hemen Avrupa Birliği'nden çıkması anlamına gelmiyor. Çünkü bunun belli bir süreci var. Yani İngiltere ve Avrupa Birliği arasında karşılıklı görüşmeler olacak, işlemler var, pazarlıklar olacak, belki seçimler olacak. Sonuç olarak bu sürecin 2 yıl kadar süreceği tahmin ediliyor. Yani nereden baksanız 2018 yılına kadar herhangi bir değişiklik olmayacak. Olur da 2018 yılında Avrupa Birliği, İngiltere Avrupa Birliği'nden çıkarsa durum ne olacak? Bu durumda Ankara Antlaşması başvurularına yenileri kabul edilmeyecek. Ama hali hazırda bu vizesi olanlar uzatma vizelerine başvurabilecekler. Örneğin 3 yıllık bir uzatma vizesi ya da indefinite süresiz oturum vizesine başvurabilecekler. İşlerini yaptığı sürece de bugün olduğu gibi o zaman da vizelerini alabilirler. Yani sonuç olarak şu anda panik yapmaya gerek yok. Daha fazla bilgi için lütfen bizi arayınız. Teşekkür ederim.